Birbirinden pahalı lüks otomobiller, kumar ve kokain partileri.
Bunlar haşhaşi, haşhaşi.
Türkiye, A K P Milletvekili Hamza Dağ'ın danışmanının skandal görüntülerini konuşuyor. Skandalın baş kahramanı A K P A K P'li. Adı Kürşat Ayvatoğlu.
Oh! Paralar P K K'ya gitmiyor. Millete gidiyor. Oh! Oh!
İlk olarak gündeme Kastamonu Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü olarak geldi. Ama icraya göre Ayvatoğlu'na da yol yardımcısı Hamza. Neresinden bakarsak bakalım bütün yollar A K P'ye çıkıyor. A K P'li vekilin kokain partisi yapan danışmanının skandal görüntüsüne geçmeden önce lüks hayatına biraz daha yakından bakalım. Ayvatoğlu belki de kumar tutkusundan olsa gerek geçtiğimiz günlerde biri Range Rover, diğeri Porsche Cayenne iki aracını satışa çıkarmış. Range Rover için istediği rakam tam yedi yüz altmış bin Türk lirası. Porsche Cayenne'lerin en pahalısının Türkiye fiyatı üç milyon liranın üzerinde. Ama A K P'li danışmanın aracının tam fiyatı bilinmiyor. Buysa A K P Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'ın danışmanı olduğu iddia edilen Aytavoğlu'nun kumar tutkusu olduğunu gösteren bir fotoğraf. Kumar tutkusu ve lüks araçların satışı arasında bir bağ var mı? Şimdilik bilinmiyor. Ama Aytavoğlu'nun deniz ve havuz keyfi yapmayı sevdiği bir gerçek. on yedi Aralık'ın bir numaralı şüphelisi Reza Zarrab da tıpkı Kürşat Aytavoğlu gibi.